Aslında dediğim gibi arkadaşlar üstümden pek emin.
Ooh, it's what I'm to you. I'm to you. Sweet to you.
Selam bebişlerim. Hadi beraber makyaj yapalım. Spordan çıktım, eve geldim. Duş aldım kızlar. Sonra biraz uyuyakalmışım. Saçlarım ıslak. Sonra hemen saçlarımı kuruttum. Düzleştirdim ve şimdi kız arkadaşımla yemeğe gidiyorum. Beraber makyajımı yapalım istiyorum. Nemlendirici olarak CeraVe'nin bu nemlendiricisini kullanıyorum. Aslında face hem body hem de lipslerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. O kadar güzel ki yani bence aradığım nemlendirici bu olabilir. Şu anlık. Arkadaşlar bu aralar mental olarak iyi değilim gerçekten. Özel hayatımla ilgili birkaç problem yaşıyorum. Ne kadar kırmızı olduk. Havalar da ısınmaya başladı. Sıcak hava dalgası gerçekten yaklaşıyor. Benim evimde ahşap olduğu için arkadaşlar aşırı ısınıyor yani. O kadar ısınıyor ki, o kadar sıcak oluyor ki yazın. Yani anlatamam, pişiyorsunuz ve evde klima yok benim. Büyük ihtimal bu yaz bir klima taktıracağım. Şöyle bakar mısınız? Bayağı bir bir. Bu nemli görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Makyaj bazı olarak kullanılabilir. Size bir tane kaş fırçası göstereceğim. Like It'ın arkadaşlar. Böyle ince uçlu. Çok iyi arkadaşlar. Yani çok güzel sabitliyor. Sabitleyiciniz de çok güzelse ikisi birlikte olunca çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Kaşlarımı hemen sabitliyorum. Aslında bir buçuk saatim var. O yüzden çok acele etmeme gerek yok. Öyle dediğim gibi arkadaşlar bu aralar duygusal anlamda birazcık farklı hissediyorum. Normalde aşk hayatımdan birazcık size bahsetmiştim ama yani artık o bahsettiğimle kalıyor. Erkeklere güven olmuyor. Sürekli yalanlar, sürekli bahaneler.
Kendi değerimizi bileceğiz arkadaşlar. Gerek yok yani hayatımızda öyle insanları tutmaya gerek yok. Ben balık burcuyum, duygusal bir kadınım. Duygusal olduğum zaman da bu üzüntülü halimi sizinle paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. İşim gereği her gün aktif olmaya çalışıyorum sosyal medyada ama böyle duygusal anlar yaşadığım zaman hiç aktif olamıyorum ve bu beni daha da üzüyor arkadaşlar. Bakın çok güzel sabitledi. Neyse ya, aşk yaşamaya gerek yok, takılmaya devam arkadaşlar. Gerçekten ya valla ciddi ilişki yapanları gerçekten tebrik ediyorum. Erkeğinizi nasıl yola getiriyorsunuz? Sizi ayakta alkışlıyorum. Bravo size gerçekten. Eğer mentalim kötü olsaydı büyük ihtimal her gün ağlardım arkadaşlar. Ama iyiyim. Bir sıcaklık var bu odada. Anlayamıyorum nereden geliyor bu sıcaklık. Dışarısı da esiyor. Hemen bir bronzerımı sürüyorum. Ben bronz ten make-up'ı çok seviyorum. Ya sürekli zaten görüyorsunuzdur videolarımda. Bronz ten yakıştırıyorum ya kendime. İşte yazın birazcık yanalım, bronzlaşalım. Daha güzel bir görüntü elde etmiş olurum. Şu anlık pastelle devam. Bayağı iyi. Bugünkü kombinim leopar. Bu yüzden zaten her gün kahve far sürüyorum ama bugün bir tık fazla mı sürsek? Şöyle önce şundan devam. Far konusunda çok iyi değilim aslında ama make-up konusunda çok kendime güvenmiyorum. Çünkü hep stabil. Bence ben kendimi makyaj konusunda geliştirmek istemiyorum arkadaşlar. Yapamıyorum değil de istemiyorum. İstesem çok da güzel yaparım diye düşünüyorum ama bazılarınız makyajımı çok beğeniyor. Ben sadece kahvelik çok sevdiğim için makyajımı böyle kahve tonlarında seviyorum ve esmer olduğum için de yakıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tartım böyle concealer'ını alıyorum. Çok az renk katsın diye. Bir tık aşağı sürüyorum çünkü tam göz altıma sürdüğüm zaman pütür pütür duruyor. Çok sıcak arkadaşlar ve benim yüzümde en çok terlediğim yer neresi biliyor musunuz? Burnum arkadaşlar. Yani o kadar kötü oluyor ki yazın asla bir şey süremiyorum burnuma. Hemen terliyor ya, hemen. Üzerimi değiştirdim. Çünkü daha fazla gerçekten dayanamayacağım. Şöyle pudramızı da geçelim. Biraz fazla kullandım doğru. Ama dediğim gibi çok fazla terlediği için.
Şimdi kirpiklerimi kururken biz kontürümüzü yapalım. Yukarı doğru. Arkadaşlar ben şimdi giyindim. Böyle altında kahverengi çorap var. Ama üstümden pek emin olamadım. Çizme giyeceğim. Ceket alacağım. Ama pek emin olamadım. Ben şimdi geldim. Rabiş'in arkadaşlar bir on dakikası var. Rabiş'i beklemek zorundayım. Arada WhatsApp'tan konuşuyorum. <laughs> Çok komik ya. İnsanın kendi memleketinden birisiyle oturup sohbet etmesi kadar eğlenceli bir şey yok arkadaşlar. Kombinim bu. Ya ceketi çıkarmayı düşünmüyorum pek. Neyse bekliyorum. Rabiş'in güzelliği. Şimdi biz yemeğimizi yedik bitirdik. Rabiş'le tiramisu yemeye karar verdik.
Evet, tatlı yiyeceğiz.
Aşkım bu diyetimi seninle bozuyorum.
Bence de bozmalısın. Buna değer.
Sen istediğin için. Biliyorsun değil mi?
Buna değer Diloş.
Seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum.
Güzel mi? Hmm. Kombinlerimiz böyle. Seni çok beğendim Rabiş.
Ben de seni çok beğendim.
Hoş oldun. Fotoğraf çekinmeye geldik ama ya benim güzelliğim ya. Çok tatlı olmuşsun kız.
Sen
Arkadaşlar <laughs> video çekiyorum.
dur amca geçti.
Yeni bir gün, yeni bir ben. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar koşuya başladım. Ara verdiğim süre zarfında spora ağırlık verdim. Şimdi havalar bir tık daha sıcak oldu. Tekrar koşuya başlayabiliriz. Onun bir heyecanı var. Saat şu an tam altı. Giyindim. Aslında altıda evden çıkacaktım da çıkamadım. Şöyle kombinimize bakalım. Aa, popom da tam istediğim gibi olmuş gerçekten. O zaman let's go.
Arkadaşlar selamlar. Bugün sizin tüm sorularınızı cevaplayacağım. Yani D M kutu o kadar dolmuş ki hayatımın son dört ayını nasıl beslendiğimi, spor düzenimin nasıl olduğu, her gün nasıl kendimi motive ediyorum. Sizin tüm sorularınızı bugün cevaplıyorum arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi ben önceden çok şekilsiz bir vücudum vardı. Kiminize göre şekilli, kiminize göre şekilli değil ama bana göre hiç şekilli bir vücudum yoktu arkadaşlar. Çıtı pıtı göründüğümü düşünmüyordum. Yani yağ oranı çok fazlaydı ve hiç kas yoktu vücudumda. Şimdi sadece kas var arkadaşlar. Şimdilik böyleyiz. Bayağı bir karın çalışıyorum bu aralar. Yani istediğim kıvama gelmek üzereyim. Şöyle arkadaşlar, ben yaklaşık iki yıldır spor yapıyorum ama son beş aydır disiplinli bir şekilde spora başladım. Önceden haftanın iki günü bazen hiç spor yapmıyordum. Koşu hiç hayatımda yoktu. Canım ne zaman isterse o zaman spora iniyordum ve şöyle bir şey vardı. Sadece video çekmek için gidiyordum arkadaşlar. Bu bir gerçek bu arada. Sadece videomu çekeyim, story'mi atayım, bu kadar. Hiç P T ile çalışmadım. Yani gym buddy'm olmadı. Öyle tek başıma devam ettim. Sonra iki bin yirmi birde Mert'le tanıştım. Mert bayağı bana yardımcı oldu. Böyle bir ay spora devam ettim. Vücudumu bir tık daha iyi yaptım. Sonra spora ara verdim. Sonra iki bin yirmi üçte tekrar böyle bir ders aldım bir hocadan. Yarım yamalak gidip geliyordum. O da çok kötüydü benim için. beş ay önce arkadaşlar, gece hayatım çok fazla olduğu için yani bildiğiniz akşam uyanıyordum. Dedim Diloş böyle olmaz. Ve sonra koşu kulüpleriyle tanıştım. Disiplinli bir şekilde spora devam ettim. Spor programım şöyleydi. Haftanın üç günü özel ders alıyordum. Pazartesi, çarşamba, cuma. Pazartesi kalça çalışıyorduk. Çarşamba sırt, cuma'da tüm vücut çalışıyorduk. Sonra işte kendim hareketleri öğrendiğim için devam ettim. Şu an belirli bir spor düzenim yok. Ama her gün spor yapmaya çalışıyorum. Grup derslerine katılıyorum. Pazartesi Instagram'da programımı paylaşacağım. Artık yeni bir düzene gireceğim çünkü. Öyle yazı az kaldı. Zaten bilgilendireceğim sizi. İlk bir ay nasıl beslendim? Arkadaşlar ilk bir ay günde iki öğün besleniyordum. Ve bol su içmem gerekiyordu. Kahvaltım şöyle: yumurta, roka, lor peyniri, ceviz, salatalık, bu kadar sadece. Yani on iki gibi kahvaltımı yapıyordum. Çünkü iki öğün beslendiğim için e, öğlen çok acıkıyordum arkadaşlar. O yüzden on ikide kahvaltı yapıp altıda da akşam yemeğimi yiyordum. altıda da şöyle Tavuk göğsü, kırmızı et, balık. Çok fazla balık tükettim arkadaşlar. Dediğim gibi günde sadece iki öğün ve bol yeşillik arkadaşlar. Özellikle roka. Bakar mısınız? Cilt tonumu da eşitledi. Sonra ikinci aya girdiğim zaman öğlen yemeği ekledik. Öğlen içinde işte sadece iki yüz gram tavuk göğsü ya da et, hiç fark etmiyor. Böyle devam ettim. Kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği. Üçüncü ayda da aralara atıştırmalık ekledim. Yani şöyle badem olur, yoğurt olur. Ha bu arada ilk bir ayda arkadaşlar peynir ürünleri, süt ürünleri, yoğurt hiç kullanmıyordum. Şeker yok, tuz yok, tuz bile yoktu yani düşünün. Öyle devam ettim. Bu arada alışıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ben dediğim gibi vücudumu merak ettim. Acaba bunları tüketmediğim zaman nasıl bir vücudum olacak? Her zaman bunu düşündüm ve bu düşünce beni motive etti arkadaşlar. Birazcık da sabah koşularından size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar benim mental olarak şuradan şuraya getirdi. Ya Dilan sabah altıda nasıl uyanıyorsun? Bunu nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar ben zaten erken uyuyorum. Erken uyuduğum için de dolayısıyla erken uyanıyorum arkadaşlar. Ben geç uyuyup da erken uyanamam arkadaşlar. Benim kas gelişimim için de benim bir altı yedi saat uyumam gerekiyor. Disiplin sağladığınız takdirde istediğiniz sonuca varabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Şöyle bir makyajımı çıkartalım istiyorum. Bir de maskem var ama önce bir matchamı içmeye gitsek. Beraber gidip bir matcha içelim. Biraz da kitap okumak istiyorum. Sonra eve gelir cilt bakımı yaparız. Nasıl fikir? Bence gayet iyi. Hadi. Arkadaşlar eve geldim. Şu make-up'ı bir çıkartalım. Kitap ne kadar güzelmiş. Aydınlanmanın doruk noktası. Aşırı güzel bir kitap arkadaşlar. Yani sürükleyici. Silelim. Ya televizyonum asla internete bağlanmıyor. Aşkım bir tanem, ne yaşıyoruz? Niye beni üzüyorsun böyle? Allah Allah. Yani bağlanmamak için bakın.
Direniyor yani, bir dur. Ay bu maske tam yüzüme göreymiş gerçekten. Asla kayma falan yok. Sevdim seni. Arkadaşlar vlogu burada bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Bay bay.